Zıt Erenköy. Şşt, ne oldu, ne dediler?
Yok ya, bir şey demedi. Ben zaten iki tane böyle bir şiir patlattım. Hayran kaldı.
İkisi de çok kötü durumda görünüyor. Çok tehlikeliler. İlaçların dozunu bir an önce arttıralım hemşire hanım.
Ya Arif be, sen ne akıllı adammışsın. Biz seni niye burada boşu boşuna tutuyoruz der gibi böyle yüzüme baktı. Osman Aga bir şey diyeyim mi? Bunlar bizi serbest bırakacak gibi.
Kesin serbest bırakacaklar. Çıkın dolaşın gayrı. Evinize gidin diyecekler.
Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bıyıklıya ayar oldum ben.
Ne oldu? Serbest miyiz ha?
Ne olur doktor bizi tatmin etti mi şimdi? He?
Götürün bunları.
Ha?
Bırak be, bırak be.
Nereye?
Giden değil mi?
Bıyıklı ayarım sana zaten. Yanlış yapıyorsun.